Tabii Van çok önemli bir merkez aynı zamanda. Ve Ekrem İmamoğlu'nun Van'la da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda ve Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'nda özel bir ilgisi vardı gerçekten. Burada bir cami inşaatına da Büyükşehir Belediyesi olarak öncülük ettiler Van'da. Geldiği zaman burada büyük ilgi gördü. Ayrıca Esenyurt Belediye Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Özer Vanlı kendisi. Bu kimliğe sahip, bu kentin kimliğine sahip birisi. Her ikisi de hapiste şu anda. Dolayısıyla yani hem Genel Başkanımızın burada verdiği mesaj, vereceği mesaj hem de hem Ekrem İmamoğlu'nun hem Ahmet Özer'in hem de diğer belediye başkanlarımızın, meclis üyelerimizin, dostlarımızın neden hapiste olduğu konusunda önemli mesajlar verecek Genel Başkanımız. O nedenle önemli. Öyle tahmin ediyorum ki Vanlılar da bizim daha önce, CHP'nin daha önce gösterdiği dayanışmaya bugün dayanışmayla, vefayla karşılık verecekler. Tabii önemli bir süreçten de geçiyoruz biz. Türkiye'nin Kürt meselesiyle ilgili olarak çatışmanın, silahın, şiddetin, terörün sonlanabilme ihtimali olduğu günlerdeyiz. Onunla ilgili olarak da Genel Başkanımız öyle tahmin ediyorum ki bugün partimizin görüşlerini daha açık bir şekilde burada ifade edecek.